Selamünaleyküm, hayırlı sabahlar.
Alo, selamünaleyküm hocam.
Mersin'den mi?
Evet, Mersin'den arıyorum.
Buyurun, buyurun efendim.
Şimdi hocam size 3 tane sorum olacaktı.
Dinliyorum.
Şimdi birincisi hocam, cinsiyet belirlemek için tüp bebek yapmak doğru mu? Bu birinci sorum. İkinci sorum da bir kadına evlilik sözleşmesi yapılması doğru mu? Hani hiçbir hak talep etmemesi açısından.
Hı hı.
Üçüncü sorum da erkek çocuğu olmadığı için bir erkeğin evlenmesi doğru mu?
Tüp bebekte cinsiyet yapılıyormuş, tespiti yapılabiliyorsa böyle bir tüp bebekle cinsiyet belirleyebilir miyiz? Şimdi Allahu Teala helalinden size evlendiniz, nikahla eşinizden çocuk vermedi. Peki bir imkan var, tüp bebek, o da helalinden olursa, işte taşıyıcı annelik, parayla bilmem sperm bankalarından başkasının, bunların hepsi haram. Bunlara girdin mi zaten sen helal haramı karıştırdın. Çocuğun olsa ne olacak, olmasa ne olacak? Dünyada sen dünyanda yakarsın, ahiretinde yakarsın. O işlere girme. Bir Müslüman giremez. Ama Müslüman helalinden, işte tüp bebek helalinden soracaksınız eşinizin ve sizin efendim sperminizden ve spermlerinden ve yumurtalıklarından cinsiyeti de belirlenebiliyormuş. Olabilir. İstersin de tersi de çıkabilir. Ama ondan sonra yapacağın işlemler, onu öldür, bunu yaşat, bilmem ne gibi belalarla uğraşıyorsun. Oradan da kaçınmak lazım. Evlilik sözleşmesi erkeğe ve kadına İslam'ın yükümlü saydığı hususlarda aykırı olmadıkça evlilik sözleşmesi güzeldir. Birbirlerini tanımış olurlar, yükümlülüklerini hatırlatmış olurlar. Ben de tavsiye ediyorum ama erkeğin vazifesini erkeğe vereceksin, kadının vazifesini kadına vereceksin. Kadın zor mecburiyetten sen çalışacaksın. Kadına diyor ki sen çalışacaksın, ben yatacağım. Böyle bir sözleşme İslam'a göre doğru değil. İslam'a göre doğru olan sözleşme zaten nikah, akit diyoruz. Akit de bir sözleşmedir. Sözleşme önemlidir kardeşim. Erkek çocuk için ikinci evlilik. Allahu Teala kapıyı kapatmamış. Zaruretler var, dünyanın bin bir türlü hali var. Birinci hanıma şöyle bir söz vermiş oluyoruz biz teamülen. Türkiye'de genellikle çoğu bölgelerde nikah masasına oturduğumuzda ölünceye kadar ben senden başkasıyla evlenmeyeceğim demektir.
Hayatta olduğun sürece. Şimdi bu sözü veriyorsun ama sonradan ben evleneceğim diyorsun. Bu da doğru değil. Allahu Teala bir de hayır vardır diyor ayrıca. Ama kadın diyor ki çocuğumuz olmadı. Ben sana müsaade ediyorum, evlenebilirsin. Ama çoğunlukla çocuk olduktan sonra da bir kıskançlık olduğunu da görüyoruz. O da bir zor kıskanmaya başladı. Kendisi razı oldu önce. O dedi evlen diye. Hacer'le evlenebilirsin. Ama evlendi, çocuk olunca Sare strese girdi. Daha sonra Cenab-ı Hak ona da bir evlat nasip etti. Bu şekilde izinle belki mümkündür ama kadınlar mağdur oluyor. Dini nikah meselesinden resmi nikah olmayınca, kaydı kuydu olmayınca kadınlar mağdur oluyor diyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.